Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün üç tane hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Herkese merhaba, adım Yaşar. Benim hikayem bir yolculuk sırasında başladı. Ankara'dan Eskişehir'e hızlı trenle yolculuk yapacaktım. Treni beklediğimiz sırada raylarda bir adam gördüm. Bağırmaya başladım. Adamı kurtarın, adamı kurtarın diye. Herkes bana bakıyordu ama kimse adama yardım etmiyordu. Sonra trenin hızla yaklaştığını gördüm. Gözlerimi kapatarak çığlık attım. Adam ezildi, adam altında kaldı diye bağırdım. Sonra herkes başıma toplandı. Kim trenin altında kaldı diye büyük bir olay oldu. Hem polisler hem de güvenlikler geldi. Ama trenin altında hiç kimse yoktu. O adamı bir tek ben görmüştüm. Üstelik bana orada deli muamelesi yapılmıştı. Hiç unutmuyorum. Çok utanmıştım. Kameralara bakıldığında da raylara atlayan kimse görülmemişti. Yorgunluktan, uykusuzluktan hayal gördüm herhalde dedim. Başka bir zaman saat sabah altı altı buçuk gibi yola çıkmıştım. İşe gidiyordum aracımla. Çevre yoluna çıktığım anda hızımı arttırdım. O anda tam yolun ortasına bir adam atladı. Tam yüzünü göremedim ama sanırım aynı kişiydi. Ona çarpmamak için direksiyonu kırdım. Az kalsın kaza yapıyordum. Kendime gelmem bir saati buldu. Şoka girmiştim. Bedenimde hiçbir şey yoktu. Ama ruhen şoka girdiğim için ambulansı çağırdılar. Arabam çekiciyle götürüldü. Ben de hastaneye gittim. Doktora anlattım olanları. Daha önce de tren raylarında birini görmüştüm. Sanırım aynı kişiydi dedim. Bana bir sürü ilaç yazdı ve bir süre araç kullanma dedi. Aynı şeyi yaşarsam bu kez kaza yapma, hatta ölme ihtimalim vardı. Bu kez işe otobüsle gitmeye başladım. Benim için daha zor oluyordu. Sonra aynı adamı rüyalarımda da görmeye başladım. Benim odamda kendisini asıyordu. Kapıyı açtığımda onu çırpınırken buluyordum. Tam kurtaracağım esnada da ölüyordu. Bir türlü kurtaramıyordum. Her gece sinirden ağlayarak uyanıyordum. Tekrar uyumakta zorlanıyordum ve o halde işe gidiyordum. Patronum bendeki dalgınlığı fark etmişti ve işten çıkardı beni. İyice bunalıma girdim. İş arıyordum ve bulamıyordum. Sürekli evdeydim. Bir gün salonda oturarak internetten iş ilanlarına bakıyordum. Gözüm pencereye ilişti. Bir karartı gördüm. Sonra baktım o adam balkonun demirlerinden tutunmuş. Kendisini geriye doğru attı ve yere bıraktı.
Yine bağırarak balkona koştum. Ama aşağıda hiç kimse yoktu. Kullandığım ilaçlar sadece çok fazla uyku yapıyordu. Başka bir işe yaramamıştı. Ben de bir hocaya görüneyim dedim. Hoca bulmak da çok zormuş. Önce bir cami hocasına gittim. Durumumu anlattım. Bu rüya sana bir mesajdır. Ama mesajı bilecek ilme sahip değilim. Belki ailende intihar eden biri vardır. Biliyor musun böyle birini dedi. Bilmiyorum. Hiç duymadım böyle birini dedim. Sonra bana bir hocanın numarasını verdi. Ben o adamı aradım. Yanına bile gitmedim. Sadece telefonda anlattım durumumu. O adamdan herkesin gizlediği bir aile sırrını öğrendim. Benim dedem kalp krizi geçirerek ölmemiş, intihar etmiş. Ben dedemi hiç görmemiştim. O gördüğüm adam da ellili yaşlarında bir adamdı. Meğer dedemi görüyormuşum. Ölümünden amcam sorumluymuş. Dedem bana bu yüzden gözükmeye başlamış. Çünkü onun köydeki eski evinde hala büyüler duruyormuş ve ruhu rahatsız oluyormuş. Bunu bana rüya yoluyla bildirmiş. Köye gidip hocanın dediği yerlerden muskaları çıkardım. Söylediği duaları okuyarak onu bir akarsuya attım. Ondan sonra da dedemi hiç görmedim. İnşallah ruhu huzur bulmuştur. Birinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi ikinci hikayemize geçelim. Merhaba Pınar Hanım ve Hikaye Saati dinleyicileri. Size daha önce bir hikayemi göndermiştim. Uçsuz Kuyu başlığı altında paylaştığınız ilk hikayeydi. O hikayeden sonra olanları anlatmak istiyorum. Önceki hikayemdeki gibi yine rüyalarımda uğraştılar benimle. Dinleyen arkadaşların yorum yapmalarını istiyorum. Onlara sorum şu. Ben nişanlıyken kayınvalidemle aram çok iyiydi. Hatta o kadar fazla iyiydi ki öz annemden daha çok sever, kimseye laf söyletmezdim. Her gün evlerine giderdim. Kardeşlerim, annem hepsi onların iki yüzlü olduğunu, yalancı olduklarını anlatırdı bana. Ama inanmazdım. Bir yandan da sürekli rüyalarımda kayınvalidemi görürdüm. Hep bana büyü yapılmış olurdu. Bunu sen yaptın, sen temizleyeceksin bu pisliği diye ona kızarak uyanırdım. Şimdi bu gördüğüm rüyaların gerçeklik payı var mı? Sonuçta kayınvalidemi severken de görüyordum. Şu an ikimiz de birbirimizden nefret ediyoruz. Ama ben hala bu ve bundan daha kötü rüyalar görüyorum. Mesela bir gece rüyamda evin mutfağında olduğunu görüyorum. Mutfak dolaplarının üzerinde bir bohça var. Ulaşıp onu alıyorum. İçini açtığımda benim, eltilerimin ve tanımadığım birçok kişinin hem resmi hem de birkaç eşyası oluyor. Daha sonra kayınvalidem geliyor. Elimdekileri zorla alıp saklıyor. Biraz zaman geçtikten sonra evden gidiyor. Ben de bohçayı arayıp buluyorum. İkinci kez açtığımda üç dört tane varlığın bana baktığını görüyorum. Suratları çok değişik, dumanımsı gibi gözleri var. Tuhaf ama korkmuyorum. Çünkü alışmışım korkutulmaya.
Neyse ben bohçayı tekrar bulup açınca kayınvalidemin eve ölüsü geliyor. Kocam sokakta kucağında taşıyor ama yeni ölü gibi değil de sanki üzerinden yıllar geçmiş gibi çok kötü bir halde, yanık ve çürümüş şekilde görüyorum. İkinci rüyamda ise mezarlık gibi bir yerdeyiz. İkimiz varız kayınvalidemle. O bana bakarken, hayattayken ben ona mezar kazıyorum. Daha sonra toprak ikimizi de yutmaya çalışıyor. Dua ederek uyandım. Zaten ne zaman böyle rüyalar görsem ya dua ederek ya da besmele çekerek uyanıyorum. Bir de çoğu rüyam çıkıyor. Mesela gecesinde rüyamda kimi görsem sabahına çıkıp yanıma geliyor. Ya da kötü bir olay görsem birkaç gün içinde kötü şeyler yaşanıyor. Yıkadığım çamaşırları evde kuruturum. Köyde yaşadığımız için çok fazla tozlanıyor. Ben ne zaman çamaşır sersem kayınvalidemin o odada namaz kılacağı tutuyor. Kapıyı kapatıyor. İçeride ne yaptığını bilemiyorum. Bunu sadece çamaşır serdiğim zamanlarda yapıyordu. Bir de evde kocamla ben yokken odamıza giriyorlarmış. Kendi ağzıyla itiraf etti. Ama ne yaptıklarını hala bilmiyorum. O yüzden bir yere gideceğimiz zaman kapıyı kilitleyip öyle gidiyorum. Bir zamanda kayınvalidem bir olay anlattı. Kız kardeşinin kızı yani yeğeni kocasıyla geçinemiyormuş. Önceki yıllarda kocasını aldatmış. Hatta kocası da bunu öğrenince merkezden köye taşınmışlar. Kadının adı Zeynep olsun. Zeynep o olaydan sonra annesinin evine gidiyor. Annesi de yani kayınvalidemin kız kardeşi kayınvalideme gelip dert yanıyor. Durumlar böyle böyle diye. Daha sonra kayınvalidem de büyük kaynımı alarak merkeze bağlı bir ilçedeki hocanın yanına gidiyor. Gittikleri hoca ne yapmışsa artık o günün akşamına Zeynep kendi isteğiyle kocasının evine dönmüş. Bunu bana anlattığında sanki kafamdaki bütün parçalar tek tek yerine oturdu. Artık bana da bir şeyler yapıldığına iyice kanaat getirdim. Bazı arkadaşlar yorum yapmış, hocaların ismini vermişler. Gerçekten yapılanlar doğru mu? Bu kadar kolay kurtulmak mümkün mü? Ya da uzaktan bir telefon görüşmesiyle hepsi bitiyor mu? Gerçek olup olmadığını bilemediğim ve yaşadıklarımı kimse umursamadığı için tek başıma ulaşmaya cesaret edemedim. Bu konuda beni aydınlatırsanız çok sevinirim. Bir de tuhaf bulduğum bir durum var. Onu da anlatmak isterim. Yatak odamızdaki dolabın bir kısmı tamamen ayna. Geceleri çocuğumu sallarken çoğu zaman gözüm takılıyor. Kendime bakarken başım dönüyor. Gözlerim kararıyor. Kendimi simsiyah görüyorum. Şöyle de bir durum var. Gece lambasından daha parlak bir lamba kullanıyoruz. Kızım geceleri korkuyor, karanlıkta uyumuyoruz. Kullandığımız ışık loş bile değil. Her yer net. Eşyaların renklerini seçecek kadar ışıklı bir ortamda uyuyoruz. Bazen kendimi farklı suretlerde görüyorum. Simsiyah, sakallı ya da boynuzlu şekilde. Sizce bunlar normal mi? Evimizde sürekli bir bereketsizlik var. Sürekli kaos yaşanıyor. Herkes birbirinden nefret ediyor.
Her sıkıntının suçlusu olarak da beni ilan ediyorlar. Evin günah keçisiyim. Bu durumlardan çok sıkıldım. Evde kayınvalidem olmadığı zaman kocamla aram çok iyi. Asla kavga etmiyoruz. Ama o olduğu zaman evde huzur olmuyor. Çoğu zaman boşanmayı düşünüyorum. Evi terk edesim geliyor ama gidemiyorum. İki sene evvel aldatıldığımı öğrendiğim halde gidemedim. Sanki kısır bir döngünün içerisindeyim. Ne yapacağımı bilemiyorum. Eğer tavsiye edilen hocalar gerçekse ulaşmayı istiyorum. Lütfen yardımcı olun. İkinci hikayemizin sonuna geldik. Şimdi üçüncü hikayemize geçelim. Merhaba abla, ben Azeri'yim. İsmime Nezrin diyebilirsiniz. Size küçüklükten bugüne kadar başıma gelenleri anlatacağım. Ben cin şeytan işlerine inanan biriyim. Ailemiz yıkılsın diye kardeşime ve bana hep muskalar yapıldı. Yapılan muskaları gördüm ama kimseye söyleyemediğim şeyler var. Başıma gelenleri anlatacağım şimdi size. Beşinci altıncı sınıftayken yeni bir eve taşındık. Şimdi yirmi üç yaşındayım. Ev çok garipti. Geçmiş sahipleri de iflas etmişlerdi. O yüzden satmışlar. Yani ağır havalı bir evdi. Şimdi yaşadıklarımı anlatıyorum. Biz bu eve taşındıktan bu yana garip şeyler oluyor. Ben bunları hem görüyorum hem de duyuyorum. Geç saatlere kadar uyanık kalan biriyim. Kardeşim çok nadir geç uyur. Herkes uyuduktan sonra ayak sesleri duyuyorum. Mutfakta birisi tabakları yerleştiriyor sanki. Birkaç kez televizyonun, radyonun kendi kendine açıldığını, kendi kendine kapandığını gördüm. Bunlar her gün tekrarlanmaya başladı. Sonra banyo yaparken korkmaya başladım. Gözümü kapattığım zaman içim sıkılıyordu. Birisi beni izliyor gibi gelirdi bana. Çok korkuyordum. Bu da bir zaman sonra geçti. Bunlar zaman zaman geçip tekrar geliyordu. Sonra çok takmamaya başladım. Düşünmüyordum artık. Şimdiki zamanlarda yine başka şeyler olmaya başladı. Uyuyordum sabah. Annem mutfaktan seslendi. Uyandım ama yalnızca gözümü açabildim. Hiçbir yerimi oynatamıyordum. Konuşamıyordum da. Annem odama girdiği zaman bunlar geçiyordu. Sonra daha ileriye gitmeye başladı. Korkuyordum artık. Artık geceleri rüyalarımda birisi kafamın içini sıkıyordu. Nefes alamıyordum. Boğuluyordum. Rüya olduğunu biliyordum ama uyanamıyordum. Kurtulamıyordum bundan. İlk defa bu olayı yaşadığımda bir çıkış yolu bulamadım. Çok çabaladım ve zar zor uyandım. Sonra bir gece bir gözü kör, kapalı, çirkin, yaşlı bir kadın gördüm. Tam üzerimdeydi. Boğuyordu beni. Nefes alamıyordum. Geçen rüyadaki gibi oluyordu, biliyordum. Rüyadaydım. Kendime gelip Ayetel Kürsi okudum. Nefes nefese uyandım. Gündüzleri de garip şeyler oluyordu. Kulaklıkla müzik dinlerken birisi hep bana sesleniyordu sanki. Tam uykuyla uyanıklık zamanında birileri hep ismimi söylüyordu. Son olarak üç gün önce gördüğüm rüyayı anlatacağım. Hala etkisinden çıkamıyorum. Rüyamda annemin odasında annem ve ben uyuyorum. Kapıdan aslan ve kaplanların içeriye girdiğini görüyorum.
Nasıl oluyorsa annemle kendimi korumak için ateşten bir çember yapıyorum. Aslanlar, kaplanlar bize yaklaşamasın diye. Ateşi görünce daha çok geldiklerini görüyorum ve annemi uyandırıyorum. Annemin odasında iki kapı var. Annem aslanları görüp kapıdan çıkıp salona koşuyor. Sonra salonun kapısını kapatıp mutfağa koşuyor. İçeri girip kapıyı kapatıyor. Ben de annemin koştuğunu görüp diğer kapıdan çıkıyorum. Annemin arkasından gidiyorum. Salonun kapısının yanından geçerken kapının elle hafif açıldığını duyuyorum. İstemsizce kapıya yaklaşıp kim o diyorum. O an kapının arkasından dua gibi anlamadığım dilde bir şeylerin söylendiğini duyuyorum. Duyduğum anda ne anneme seslenebiliyorum ne de yürüyüp koşabiliyorum. Yine Ayetel Kürsi okumaya çalıştım. Bir şeyler oldu, okuyamadım. Sonra Fatiha suresini okudum ve uyandım. O gece çok korkmuştum. Yerimden kıpırdamaya bile çekiniyordum. Rüyanın anlamını bilmiyorum ama gördüğüm aslanlar, kaplanlar bir hayvan değildi. Başka bir şeydi. Hayvan kılığına girmiş mahlukatlardı. Sizin bir videonuza bakmıştım. Kızın birisi sürekli üç kırk civarında uyanıyormuş. Ben de saate baktığımda öyle olmuştu. Yazdıklarımı okuduğunuz için teşekkür ederim şimdiden. Hikayelerimizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişilere teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.